İktidara seslendi. Yeniden Refah Partisi olarak keyfinizi kaçıracağız dedi.
İktidarın keyfini kaçıracağız. İktidarın sevasını bozacağız.
Isparta siyasetinin tanınan isimlerinden iş insanı Mustafa Aydemir, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan tarafından partinin il başkanlığına atandı. İl Başkanı Mustafa Aydemir ilk basın açıklamasını parti binasında gerçekleştirdi. Açıklamaya çok sayıda partili katıldı. Gelecek seçimlerde iktidar olacaklarını söyleyen ve mevcut iktidarı sert sözlerle eleştiren İl Başkanı Aydemir, "Biz gücümüzü milletten alıyoruz, milli görüşle Türkiye'yi aydınlığa çıkaracağız" diye konuştu.
Yeniden Refah Partimiz Genel Başkanı Doktor Muhammed Fatih Erbakan tarafından Isparta İl Başkanlığı göreviyle görevlendirildim. Bu görevi bize layık gördüğü için kendilerine teşekkür ediyorum. Görevimizin sorumluluğunun farkındayım. Yükümüzün ağırlığının da farkındayım. Yeniden Refah Partimiz son yerel seçimler baz alındığında oyunu %100'ün üzerine artırarak Türkiye'nin 3. partisi olmuş bir partidir. Geçen hafta açıklanan Yargıtay 2005 yılı üye sayılarına göre de yine Türkiye'nin 3. büyük partisidir. Ve son bir yılda da ülke genelinde en fazla üyesini artırabilen partidir. Bu da gösteriyor ki Yeniden Refah Partimiz iktidara alternatifi bir parti olarak ortaya çıkmıştır. Bunu halkımız çıkarmıştır. Yapılacak olan ilk normal seçim veya ilk erken seçimde partimiz iktidar alternatifidir. Yeniden Refah Partimiz AK Parti küskünlerinin, AK Parti'ye şahsi kini olanlarının toplandığı bir yer değildir arkadaşlar. Burası Recep Tayyip Erdoğan sonrası ülke yönetimine talip olanların toplandığı bir yerdir. Bu görev de bize millet vermiştir. Her devrin bir sonu vardır. Milli görüşün ocağıdır burası. Milli görüşün kalesidir. Son yapılan araştırmalarda gösteriyor ki değişimin, dönüşümün zamanı gelmiştir. Ama dikkat çeken nokta şudur. Çarelerin, çözümün adresi olarak milli görüş politikaları görülmektedir halkımız tarafından. Çünkü ha A partisi ha B partisi uygulanacak olan politikalar aynı olduğu için aynı kapitalist, emperyalist, siyonist sistemin geliştirdiği politikalar uygulandığı zaman A partisi olmuş, B partisi olmuş çok bir şey fark etmiyor. Ama bunlardan apayrı Erbakan hocamızın ve arkadaşlarının oluşturduğu milli görüş politikaları uygulandığı zaman sorunların ancak çözülebileceği şeklinde halkımızda kanaat oluşmuştur.
Partisinin politikalarını da anlatan İl Başkanı Aydemir, "İktidarın keyfini kaçıracağız ve bunu yalanla dolanla yapmayacağız" dedi.
Bizim uygulayacağımız muhalefet politikaları iktidara namzet bir partinin politikaları olacaktır. İktidarın keyfini kaçıracağız. İktidarın sevasını bozacağız. Ama bizde iftira olmaz. Çamur at izi hasıl olmaz. Bizde belgeye, bilgiye dayalı çözüm önerileriyle iktidarın karşısına çıkmak vardır, muhalefet etmek vardır. Bizde ülkeyi adaletle yönetmek var, bizde ahlakla yönetmek var.
Ahlaklı yöneticiler var. Bizde her alanda gelişimini tamamlanmış, yeniden dünyada Türk ve İslam'ın lideri olmuş, dünyaya adalet ve nizam veren bir ülkeyi inşa etme var. Bizde küçük düşünmek yok. Küçük düşünürsek küçük kalırız. Biz diyoruz ki yiğit düştüğü yerden kalkar. Cenab-ı Allah'ın da muradı ilahisiyle ve kaderin de istemesiyle ve işlemesiyle biz bu ülkelere ulaşacağımıza canı gönülden inanıyoruz. 2025 yılı bütçesinde 14 trilyon lira bütçemiz var. Mecliste kabul edildi geçen günlerde. Yatırıma ayrılan para 1,5 trilyon lira Türkiye genelinde arkadaşlar. 1,5 trilyon lira koca Türkiye'de yatırıma ayrılıyor. 2 trilyon lira faize ayrılan para var. 2 trilyon ana paraya değil, faize. Türkiye yatırımının tamamının yatırımının üzerinde faize ödenecek para var. Bütçede 2 trilyon lira da açık var. 12,5 trilyon lira gelen gelirler var. Bütün gelirler toplandığı zaman 12,5 trilyon lira yapıyor. 2 trilyon lira peşin peşin diyor açık var. Bunu ne yapacağız? Borçlanacağız. Zaten 2 trilyon borcun var. 2 trilyon faizini ödüyorsun. 2 trilyon da borç alacaksın bütçe açığını kapatmak için. Bu ülke düzelir mi? Milli görüş politikaları uygulanmadığı zaman bu sarmal böyle devam edip gidecek. İlimizin sorunlarını tek tek ele alacağız. Ülkemizin sorunlarını tek tek ele alacağız. Çözüm yollarını ortaya koyacağız. Halkımızla iç içe olacağız. Esnafımızla iç içe olacağız. Çalışan kesimle, emekli kesimle iç içe olacağız. Onların sorunlarını ne olduğunu, çözümlerinin yollarının ne olduğunu anlatacağız. Siyasete renk getireceğiz, hareket getireceğiz. Isparta yararlı olacak bunlar.